Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben pizzacı oldum ve bize Toca Boca karakterleri buradan menüsünü alıp buradan sipariş vermeye gelecekler arkadaşlar. Burada böyle bir tane pizzamız var. Burada kaşar, burada et, burada domates, burada mantar, burada mayonez, burada da ketçap, burada küçük boy içecek. Bu arada bu ikisi de gazoz ve büyük boy içecek var arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayalım. Merhaba, ben bir pizza sipariş istiyordum. Lütfen menüyü alabilir miyim? Tabii ki alabilirsiniz. Burada menü.
Tamam, ben yazıp geleyim.
Alın, ben hazırladım. Tamam, hemen bakalım. Bu galiba biraz sade bir şey olacak. <laughs> Ben bir yarım saate gidip gelsem sizin yaptığınız pizza hazır olur mu? Tabii ki olur. Şimdi ben hemen başlayayım. Arkadaşlar içindekilerden kaşar ve mantar istemiş. Galiba biraz sade olmasını istemiş. Sonra soslardan ketçap istemiş. İçeceklerden de küçük küçük boy istemiş. Şimdi ben hemen hazırlayacağım. İlk önce şöyle bakalım. Kaşar istiyormuş. Kaşarı alalım. Buradan bir sürü kaşar vardı. Ben onun için şöyle 3 tane koyacağım. Çünkü pizza biraz büyük. Şu şekilde. Şimdi burada bir tane kaldı. Sonra et istemiyordum. Mantar istiyordum. Mantar. Mantardan şöyle buraya. Mantardan biraz fazla koyacağım yani. Ondan da 3 tane. Çünkü zaten bu biraz sade ya. Biraz fazla olmasını istedim. Böyle. Bir de soslardan ketçap istemiş. Bir dakika alayım şöyle. Bir dakika. Tamam. Şöyle. Tamam, koydum. Ketçaptan. Ketçap istemişti değil mi? Evet, ketçap. Şimdi küçük boy istemişti. Hemen buradan küçük boyumuzu aldık. Arkadaşlar bu arada şu altında bantlamadığım için biraz şey oldu. Şimdi içeceğini de buraya koydum. Bu şekilde. Hanımefendi, hanımefendi. Siparişim hazır mı? Evet, burada hazır. Çok çok lezzetli olmuş. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben bir tane pizza almak istiyorum. Menü verir misiniz? Tabii ki. Hemen şuradan şöyle vereyim. Burada kalemde şurada, tamam. Burada. Menünüzü getirdim. Menü hazır burada. Tamam, ben de hemen şey yapayım. Siz o sırada bekleyebilirsiniz. Tamam. Şimdi burada hemen kalemi aldım. Ben kalemi neden alıyorum ya? Bakalım, domates istiyor. Her şeyden istiyor. Ben bunu istiyor mu? Evet, şey yapmış. Bu normal çünkü hiç işaretlenmemişti. Buradan büyük istiyor. Tamam. Şimdi hemen hazırlayacağım. İlk domates istiyor. Şöyle domates.
Hanımefendi, hepsinden bol bol koyun. Olabildiği kadar.
Tamam hanımefendi. İlk o zaman etten başlayalım. Evet, etten başlayalım. Şöyle etten. Bunu hepsini bitireceğim o zaman. Şöyle. Ups, yanlışlıkla <laughs> gitti işte. Şimdi kaşarları koyacağız. Şöyle buraya. Arkadaşlar, ben hepsini koyup geliyorum. Ve menümüz hazır. Şimdi ben hemen hanımefendiyi çağırıp geliyorum. Hanımefendi, siparişiniz hazır. Tamam geldim. Ay çok güzel. Ben hemen yiyip geleceğim. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Arkadaşlar beğendiyseniz bu videonun ikinci part 2'si de gelir arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bundan başka bir tane daha istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın. Arkadaşlar ben içecek ve ketçap mayonezler dışında bunların hepsini yazıcıdan çıkarttım. Yani bunları ben yaptım. İstiyorsanız siz de yapabilirsiniz böyle. Hoşçakalın. Yeter.